Trump geçen haftalarda Grönland'ı satın almak istediğini tekrarladı. Hem de bu sefer silah zoru kullanmaya da açık olduğunu söyledi. İlk bakışta çılgınca görünen bu söylemlerin aslında mantıklı bir tarafı var. Bölgesel ticaret rotalarına ve A B D için stratejik öneme sahip yerlerde mutlak hakimiyet kurmak. Kuzey Kutup bölgesinde eriyen buzulların yerinde ticaret rotaları, açığa çıkan doğal kaynaklar ve yeni bir stratejik konum beliriyor. Öte yandan Çin ve A B D, buzulların eridiği bölgelerde madencilik yaparak yeni teknolojilerde kullanılan değerli mineralleri elde etmek için bir yarış içinde. Bu yarış gittikçe hareketlenecek çünkü bu bölge dünyanın geri kalanından dört kat daha hızlı ısınıyor. Peki daha önce buzullarla kaplı bu okyanusa kim hükmedecek? Cevabın kilit bir parçası bir süredir adını sık sık duyduğumuz bir yer: Grönland. Trump da bu yüzden bu kutup adasını satın almak istiyor. iki bin on yedide Grönland yeni bir havaalanı projesinin finansmanı için Çin'in kapısını çaldı. Amerika bu durumdan rahatsız oldu. Sonra aracısı olarak Danimarka araya girdi ve projeleri kendi fonladı. Washington, Çin'in Grönland'daki maden işletmelerine de engel oldu. Grönland'ın en büyük nadir toprak yataklarının geliştiricisi olan Tanbreez'in Çin'e satılmasını engelledi. Nihayetinde de bu şirketi A B D'li bir maden firması satın aldı. Buzulların erimesiyle erişilebilir hale gelen Arktik Okyanusu, stratejik öneme sahip mineraller açısından zengin. Bölgedeki mineral stoğunun toplam değerinin bir buçuk iki milyar dolar arası olduğu tahmin ediliyor. Amerika, Çin'in Grönland'daki girişimlerinin bir kısmını engelledi. Ama ortada hala bir ticaret rotası kaygısı var. Çin, Rusya ile birlikte yeni bir ipek yolu, buzdan ipek yolu yaratmak istiyor. Bu yeni rotalar sayesinde Doğu Asya ile Avrupa arasındaki nakliyat mesafesi üçte bire iniyor. Ayrıca Çin, Suez Kanalı ve Malakka Boğazı gibi A B D'nin kapayabileceği geçitlere mecbur kalmıyor. Grönland, büyük güçlerin yeni düzen için verdiği mücadelenin stratejik bir sahnesi olacağa benziyor. A B D askeri olarak Rusya ile, ekonomik olaraksa Çin'le mücadele verirken Çin ve Rusya bu alanlarda işbirliğini sürdürüyor.